Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Videoları beğenip yorum yapıp paylaşırsanız daha fazla insana faydalı oluruz. Wikifinans olarak yayın hayatımıza farklı beklentilere farklı çözümler sunarak devam ediyoruz arkadaşlar. Wikifinans'ı bir adım daha ileri taşımak istiyorum ve Wikifinans Kulübü kuruyorum. 1 Kasım 2025 tarihinde kulüp başlıyor arkadaşlar. Nasıl üye olabilirsiniz? Videonun linkindeki, videonun açıklamasında kısmındaki linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Peki Wikifinans Kulüp üyeleri ile neler yapacağız arkadaşlar? Hep birlikte Kapitalförsäkringskonto nasıl açılır? Investeringssparkonto nasıl açılır? Menünün tanıtımı nasıl? Deklarasyon nasıl yapılır? Bunları hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Ayrıca fonların analizini, ETF'lerin analizini, hisse senetlerinin analizini birlikte yapacağız. VIX nasıl alınır? ETF nasıl alınır? XRP nasıl alınır? Bunların Ethereum nasıl alınır? Bunların analizini hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Amerika'daki hisse senetleri ağırlıklı olarak ilerlemek istiyoruz. Çünkü herkes çalıştığı için, akşamları müsait oldukları için, borsanın kapanış saati saat 10 olduğu için birlikte hareket edeceğiz. Eğitimler yapacağız. Eğitimlerde trend analizini, hisse senedinin nereden alınıp nereden satılabileceğini, aşırı alım bölgesinde mi, aşırı satım bölgesinde mi, bunların hepsini Microsoft Teams üzerinden vereceğim eğitimlerle, hatta canlı borsaya birlikte bağlanıp birlikte işlem yaparaktan hep birlikte amacımız para kaybetmemek. İki tane kriterimiz olacak Wikifinans Kulüp olarak. Birincisi para kaybetmemek. İkinci kriterimiz birinci kritere uymak arkadaşlar. Wikifinans olarak tips or out vermiyoruz. Sadece grafik analizleri üzerinden birlikte kararlar vermek üzere pozitif beklentiye girerek işlemler yapıyoruz arkadaşlar. Wikifinans Kulüp üyelerinin Premiepension'daki fonları, Tjänstepension'daki fonları ve Türkiye'deki bireysel emeklilik fonlarını analizini birlikte yapacağız arkadaşlar. Ayrıca Wikifinans Kulüp üyelerinin İsveç'teki bankalarla görüşmesi varsa bankaların kredi maliyetlerini ben onlara göstereceğim. Bankalarla görüşme anında pazarlık unsuru olarak onu kullanacaklar. Amacımız faiz maliyetlerini düşürmek arkadaşlar. Hep birlikte güçlenip birlikte para kazanmak istiyoruz. Emeklilik dönemindeki düşük olan emekli maaşlarına istinaden şu andan itibaren kendimizi emeklilik dönemine hazırlamak istiyoruz arkadaşlar. Üye olmak isteyenler açıklamadaki linki tıklayabilir. Herkese iyi günler dilerim.